Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber size nasıl pro olabileceğiniz hakkında bir video hazırladım. Bu video bölüm bölüm halinde olacak. Bu yüzden eğer gerçekten benim kadar pro olmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Arkadaşlar, başlamadan önce bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, ilk önce bir not tutalım. Size ilk önce altın ve elmas nasıl kazanılır bunu göstereyim. Altın gedik bularak altın kazanabilirsiniz. Aynı şekilde elmas gedik bularak da elmas gediklerden elmas kazanabilmeniz mümkündür. Aynı şekilde çarkta setler tamamlayarak, geri dönüşümde elmas niteliğine ve altın nitelikte şeyleri satarak, aynı şekilde loot box'lardan da loot box kutularınızı açarak da elmas kazanabileceğinizi göstermek isterim. Aynı şekilde de günlük ödülden de elmaslar kazanabilirsiniz. İlk önce seviyenizle başlayalım. Seviyenizi arttırarak geri dönüşümü ve odaların kilitlerini açarak güzel bir başlangıç yapabiliriz. Ve yeni şeyler kazanarak, çıkartma kazanarak, yeni kıyafetler satın alarak yine de seviyemizi artırabiliriz. Örneğin hemen çarka girelim. Çarkta şu an 13 tane çarkımız var. İlk önce 10 çarkımızı bir çevirelim. 4 geldi gördüğünüz gibi ve 9 tane ayrıca bir çıkartma da kazandık. Bu çıkartmayı kazanmak çok zor. Nasıl olduysa kazandık, her neyse. Şöyle sesimi biraz indireyim. Gördüğünüz gibi seviyemiz 3'e yükseldi. Ayrıca Hotel Hideaway'in yaptığı bir gönderide artık her 5 levele ulaşan kişilerin bir ücretsiz teklif kazanabileceğini size göstereceğiz. İyi, evet. Başlayalım tekrar böyle. Ve gördüğünüz gibi bir seti tamamlayarak 100 elmasımızı da almış olduk. Ve bu şekilde kazanabilmek mümkün. İki çark biz satın alalım. Onluk olarak yapalım ve dönüştürüyoruz.
Ve bir seti daha tamamlayarak 100 elmasımızı daha almış olduk. Ve bir çıkartmayı daha da kazandık. Ve seviyemiz 5'e yükseldi. Her 5'e yükseldiğimizde bir teklifin gelmiş olması gerekiyor. Teklif biraz zaman alabilir. Bu yüzden biraz bekleyeceğiz. Çarkta dediğim gibi yeni setleri tamamlayarak ve yeni şeyler kazanarak elmas ve seviyenizi de hızlı bir şekilde arttırabilirsiniz. Bazen çok nadir de olsa bonusu olarak altın da verebiliyor. 1000 ila 500 altın arası bonus verilebiliyor. Gelelim Carpenter'a. Carpenter'dan da yeni şeyler kazanarak ve her gün oyuna girip ücretsiz sandığınızı alarak da yeni şeyler kazanabilmeniz mümkün. Biz bunları hızlı bir şekilde açalım.
'Cause I love you all the time. We got the same mind, it feels so sublime. We got the same mind, same mind. We got the same mind, same mind. We got the same mind.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pek çok şey kazandık ve seviyemizi de 7 olarak tamamladık. Ama hala bunlarla beraber değil. Geri dönüşüme uğramak için hala 8 levele ihtiyacımız var. Bu şekilde bazı çıkartmalar kazanabiliriz. Benim önceki çıkartma videolarımı izleyerek kolay bir şekilde çıkartma kazanabilirsiniz.
'Cause I love you all the time. We got the same mind, it feels so sublime. We got the same mind, I love you.
Ayrıca aynı şekilde buradan da kupalar bölümündeki görevleri tamamlayarak elmas ve çıkartma hala kazanabilirsiniz.
We got the same mind, same mind, same mind, same mind, same mind, same mind. We got the same mind.
Evet, son çıkartmamızı alarak da seviyemizin sadece 1 XP olduğunu görüyorsunuz. 1 XP'li bir şey satın almamız şu an doğru olmaz. Direkt Lootbox'a gidelim. Lootbox'lardan şöyle bir şey yapmanız daha doğru olur arkadaşlar. Konuşamadım. Sürekli kutu açın ve kutulardan altın kutu çıkana kadar hiçbir şeyi almayın. Örneğin sütçü şapkasını kazandık bile. Ve levelimiz 8 oldu.
Aynı şekilde dediğim gibi leveliniz çok önemli. Altın kutu çıkarana kadar sürekli açmaya devam edin. Ve mor ceketi de aldık.
'Cause I love you all the time. We got the same mind. It feels
Evet. Lootbox'ta da aynı şekilde elmas kazanabilmeniz mümkün. Ama tabi bunlarla sınırlı değil. Hemen geri dönüşüme giriyoruz. Geri dönüşümde isterseniz bunları satabilir, isterseniz dönüştürebilirsiniz. Ben dönüştürmenizi tavsiye ederim. Evet, bence bu kadar yeterli. Biraz da satılım. Gördüğünüz gibi elmas nitelikteki şeyler de var. Bunları da satarak elmas kazanabilirsiniz.
We got the same mind. It feels so sublime. We got the same mind.
Evet. Daha önceden de size belirttiğim gibi kupalar bölümünden belirli görevleri tamamladığınızda elmas ve çıkartmalar da kazanabilirsiniz. Bu gelen çıkartmalar seviyenizi artıracaktır.
Evet. Şimdi tekrar çarka geri dönelim. Çarkta 4 tane çarkı satın alalım. Ve onluk olarak dönüştürelim.
'Cause I love you all the time. We got the same mind, it feels so sublime. We got the same mind, I love you all the time. We got the same mind, it feels so sublime. We got the same mind, same mind, same mind, same mind, same mind, same mind. We got the same mind.
Evet arkadaşlar, bugünkü birinci bölümümüzün sonuna geldik. Eğer gelecek bölümlerin daha hızlı gelmesini istiyorsanız bu videoya hemen like'ınızı atın. Belirli bir like, yani 100 like'a geldiğinde hemen ikinci bölümü çekmeye başlayacağım. Bu hesapta kalıcı olacak. Bu hesabı içinizden birine verebilirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.